Gidiyorum S P yerine.
Kim ok doğrultuyor?
Kaç.
Ekmek.
Ahmet.
Ha.
Abim ya.
O gitti.
E bekle ben de izleyeceğim kanka, canım çekti.
Oğlum bu Kerim bu böyle değildi eleman.
Eleman değişti.
Ayarı iyidir, ayarı iyidir.
Oo
Kritik
Shadow yanlış kanatta oldu.
eleman ya. Değilmiş. Bak.
Havaya laf atacağım diyor yazma.
Demek ki her şey F üç S'deymiş diyeceğim.
Belki
Abim ya.
Kürdistan lideri inşaat koşuyor.
Aa.
Kürdistan lideri inşaat koşuyor.
Dur abim. Ne yapıyorsun lan?
Kürdistan lideri şu zıplıyor oba. Dağlı Kürdistan lideri.
Hadi artık abi ikide bir tim yapıyoruz. Nasıl bir bu amına koyayım? Kanser oldum ya.
Hocam benim kimi tuttuğum belli.
İnşallah.
Hocam bu eleman haçk ya.
Yani
Oğlum bir şey yok bu arada.
Mimik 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 mimik.
Elinizde altı el vurun. Kask bot çıkarın. Hadi lan ben kimi tutacağım amına koyayım bir type.
<laughs>
ben Tayyip abimi tutuyorum.
Shadow sen küfür eder miydin ya? Ama Shadow kritik ata ata kapatacak duruyor bak söyleyeyim.
Yok kanka bu çok hızlı yürüyor amına koyayım ya.
Yok. Aa.
Hadi hadi.
Bu arada
Serdar.
Kırdım sıfır.
Patlatıyor.
patlatırım. <laughs> Çocuğdan çıkarıp patlatırım.
Ay.
Çekirge.
Shadow bu arada kaskı gerçeklik yapmış olur.
Kanka ananı sikerim seni orospu çocuğu bu uzaktan vuruyor sikerler.
Bu arada bir şey yapma. Shadow yok yok bir şey yok.
Yok kanka ne bileyim.
D T five on the beat, D T five on the beat, D T five on the beat.
Tek orta git de çekil Kanka bu G P S map her şey yeşil temiz daha yeni yeşil oldu.
No, no, no face no case. Baby kimseye yapmam jest. Hola hola. Döndür döndür çek. Hata olur yanlış olmaz, her şey bu kadar net.
Siktir git yapınca.
Senle denk değiliz. Git git başka bir düşman seç.
Fire
Keke dönüyor ciro. Biri köşe kesiyor.
Aşağıya kaldırıyor F P S'ini
Kural belli bebek. Yavaşlar paket oluyor. Keke dönüyor ciro. Biri köşe kesiyor. Kural belli bebek. Yavaşlar paket oluyor.
Of of.
Çok belli ettim çok belli ettim.
Hepsine takarız güzelim, sen iste dünyayı yakarız.
Yok ne hiç bile etmedi bu arada.
Bunlara bakma sen bu ara ters oyuz.
Belli etti oğlum etti.
Aslına bakarsan altın çocuklar. Herkes patladı kimse çıkmasın.
Taş da ona değdirdi hani taş.
Çocuklar yine etrafı kollasın.
S S salla S S.
Gecenin bir saati ışıklar yanaşır.
<laughs>
Göz rengin olur mavi kırmızı. Yakmış kafayı bu melankoli. Piyasa Bundesliga ben Bayern Münih. Veririz hepsinin hakkını beldecani. Güzelim ben seni korurum yapma panik sakın. Sen yeter ki gel adres verelim. Yavrum ince bel hım çok severim. Aynen öyle lan tam dız modelim. Allah'ından bulma denk gelelim. Çok temizdim kirlendim. Ben bunları çocukken öğrendim. Yalandan abiler de fişlendi. Vallahi keyfim de yerine geldi. He. Kötü günümde kaldın kararsız. Fark ettim sade zararsın.
Kimseye de bir ikinci şans yok. Bir kere sattın bir daha satarsın. Keke dönüyor ciro, biri köşe kesiyor. Kural belli bebek, yavaşlar paket oluyor. Keke dönüyor ciro, biri köşe kesiyor. Kural belli bebek, yavaşlar paket oluyor.
Uçtu uçtu baba, kızın evden uçtu. Kızın evden uçtu baba, o çapkına kaçtı. Uçtu uçtu baba, kızın evden uçtu. Kızın evden uçtu baba, ellere karıştı.
Bol kot giyip çektim otu Spotify top tenim. Kefo in the sex shop, saçmalama aytenim. Patent biz gek bacane, Ahmet serseri, Inter Milan falan filan, açık adres.
Hmm, Bolko check ot Spotify top on. Kefo önde sex shop, saçmalama Ayten. Patent biz gang by Kefo no fren, Inter Milan falan filan, geldik dipten.
Kefo tam bir homofobik, hatunlar platonik. Brad Pitt anatomi, şekiller sikim sonik. Sorunlar ekonomik, manita dokunmatik. Türk Süper Lig, Fenerbahçe fanatik.
Paris Saint Germain takım, dostlarım tam takım. Bizim oradan geçerken sıkı tut çantanı. Reyhanlı gang by Cano, Big Senato. Kefo dedi alamento, sende top.
Mahalle arası teşko, bana soru sor. Kefo hemen fast life, başka yolu yok. Abileriniz girl type, biz de boru bol. Gelirseniz ararız, telefonu açarız.
Kemal Kılıçdaroğlu siparişler iptal oğlum. Hatun dedi AK Parti, siktim evden kovdu. Hmm, pahalı olan sikim değil donum. Dedemi bile siktim dedi aferin torun.
Bahset biraz bize nasıldı oralar cano. Mahallede yok deniz ama yaptık kano. Eskiden de ters o, şimdi dolar euro. Sen rahat ol, bilir bizi tüm emniyet bro.
Ve şu bir yom akil galili patata. Akşamüstü.